Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft değil Forager oynuyoruz. Öncelikle sizden bu videoya güzel like atmanızı, kanala abone değilseniz abone olmanızı ve yorumlarla bana destek vermeyi unutmayın lütfen canlar. Öncelikle Forager nedir? Forager bir hayatta kalma oyunu. Görebileceğiniz en tatlı grafiklere sahip ki çok güzel bir piksel artı var ve çok geniş bir oyun aslında. Böyle gözükle bakmayın. Zaten birazdan görünce oha diyeceğiniz kısımlar gelecektir büyük ihtimalle. Şimdi öncelikle envanterimizi açalım. Burada endüstriyel ne var? Fırın yapacağız. Bu arada az önce bir video çektim ama o videoyu pek beğendiğimi söyleyemem. Zaten bir 5 dakika falan çektim. Çünkü şöyle bir sıkıntı vardı. Oyun FPS'i çok düşüktü. Sebebini anlamadığım bir şekilde birkaç ayar çekince düzeldi. Şimdi ne yapacağız? Bakın, önce amacımız level atlamak. Level atladıktan sonra önümüze bir yetenek ağacı çıkacak. Ekonomi, büyü, bayağı farklı şeyler var. Gördüğünüz zaman zaten anlayacaksınız. Bu arada bunun devamının gelmesi istiyorsanız yorumlarda bunu belirtip videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü videoları beğendiğiniz zaman bir bakıma diyorum ki tamam, bunlar bu serinin devamını istiyor, izleyip geçmiyor. Onun için elleriniz eğer istiyorsa bu seriyi beğeniye ve yorumlara kesinlikle gitsin. Şimdi amacımız level atlamak, daha doğrusu seviye atlamak diyelim. 60 tecrübe puanımız var. Amacımız 80 yapacağız. Ama ondan önce şuradan çiftlik diyelim. Dalyanları koyacağım. Bu dalyanlar nedir onu söyleyeyim. Bunlar otomatik balık tutar bizim için. Öyle bir tatlılığı var. Ama bunlar yemiş harcar. Yani yemiş ne? Bizim yemeğimiz. Bakın sol üstte bir açlık barımız var. Bu açlık barından kapatmamızı sağlayacak olan şeylerden kullanır. Ama odun toplarsam olur. Bu da altın geldi. Bak güzel. Hemen şunları bir kıralım. 2 level daha, 2 tane daha ağaç kırınca büyük ihtimalle level atlayacağım. Şunları alalım. Bunlar önemli ve level atladık. Çok güzel. Şimdi level kısmına geldik. Beceriler. Asıl sayfa burada. Şimdi buradan 4 adet beceri ağacı var yönlendirebileceğiniz. Endüstri, ekonomi, büyü ve yağmacılık. Bunların hepsi birbirine eninde sonunda çakışıyor. Yani birinden aldığın zaman üzülmeyin, diğerine yardımcı olacak. Ama ben istiyorum ki anında 40 para kazanmak istiyorum. Ekonomi. Çünkü oyunda ada satın alıyorsunuz. Ve bakın burada bir adet takas ve bir de depolama açıldı. Bu hala artıyor. Burada yaklaşık 60 tane falan yetenek var. Şimdi arazi alıp yayılmalıyım. Araziyi nasıl alıyorsunuz? Buradan. Tıklıyorum. Yeni adamımıza hoş geldiniz. Bunlar turp. Bunları öldürelim. Bunları hatırlıyorum. Bunları galiba öldürmenin bir zararı yok. Seni hala seviyorum. Hayır. Gel bakayım. Seni de öldüreceğim. Bir dakika dur. Dur. A'ya basmayı unuttum. Öldürelim. Tüm dev pancarla öldürüldü ve karaktere bir skin açıldı. Minecraft'taki skinler gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve çok hızlı level atladık bu arada. Dikkatinizi çekti mi? Bayağı hızlı level atladık. Bunu gene toplayalım. Her dakika böyle şeyler çıkıyor. İleride bunları kapatabiliyorsunuz. Hani bu adada bir şeyler çıkmasın diye. Ama şu anda ne yazık ki böyle bir seçeneğimiz yok. Her seferinde burada bunlar spawn olacak. Şöyle yapacağım. Biraz çelik ve kömür toplayacağım. Çelik malzeme üretebiliyoruz sanırım. Doğru hatırlıyorsam. Çok iyi de hatırladığımı söyleyemem aslında. Demir külçesi. 4 tane üretebiliyorum. 4 tane üretsin. İleride çok farklı şeyler gelecek. Ama şimdi bunlarla idare edeceğiz. Biraz daha bir kıralım. Dalyan üretebiliyorsam şu aşağıdaki dalyandan bir tane daha üretmek istiyorum. Eğer öyle bir iznim var mıdır acaba? İznim var. Şundan bir üret.
Köprü henüz gerek yok. Endüstri, ocak yapabilirim. Evet, ocak. Tuğla ve demir istiyor. Tuğla ne istiyor? Kömür. O zaman kömür elde edeceğiz. Kömürümüz yoksa odun kıracağız. Odundan elde edeceğiz. Çok tatlı bir oyun ya. Cidden bunu uzun zaman önce oynamıştım. Seneler önce. Ve şimdi tekrar dönmek çok güzel. Yakaladık. Şimdi ne yakaladık? Tıklayarak öğreniyoruz. Balık. Gel bakalım. Bunlar bizim yemeğimiz. Şunları toplayabiliriz. Şu parlayan şeyleri. Fazladan experience veriyor bunlar. Tatlı şeyler. Kömür üretelim ya. 3 tane kömür üret. Ben de o sırada yetenek ağacından yetenek alayım. Şimdi ne yetenek alacağım bu sefer? Yağmacılık. Pamuk daha sık ortaya çıkar. Buğday bulman imkan sağlar. Pancar bulmana imkan sağlar. Büyü 125 daha fazla XP alırsın. Çeliği açar. Ve yapı inşa ederken ekstra experience alırsın. Vazgeçtim. Yağmacılık yapalım. Buğday ve pancar işimize yarayabilir. Başlangıç aşaması için bunu seçeceğim. Oyun çok elinizden tutuyor. Yani ben bunu beceremem, işte hayatta kalmayı en baştan nereden öğreneceğim demenize gerek yok. Oyun çok fazla elinizden tutuyor. Zaten çok basit temaları var. Şurada pamuk var. Bu büyüyor galiba şu pamuk. Ve bizim acilen yeni bir tane fırın, daha doğrusu çelik ocağı yapmamız lazım. Tuğla yapalım. Kaç tane tuğla istiyordu bizim istediğimiz aparat? Ocak 4 tane tuğla istiyor. Aa, şunu yakalayabilir miyim? Aa, onun için şişe lazımdı değil mi? 4 tane yeter. Bir tane kömürüm eksik. Ben kömür toplayalım hemen. Biri kıralım. Gel bakalım. Bunları kıralım. Birer birer experience iyidir. Envanter biraz sıkıntı olacak başlangıçta. Bazı şeyler atmam gerekebilir ama zamanla oturacaktır. Yemek yememe gerek kalmadı galiba. Benim otomatik karnım doydu. Balık da pişirelim bir yandan. Şimdi geldik endüstriyele. Ocak. Asıl mevzumuz bu. Ürettik. Ocakta neler üretebiliyoruz? Para üretebiliyoruz. Para adalmaya yarıyor biliyorsunuz. Anahtar bu hazine sandıkları için. Kürek. Buraya gerek var mı? Adada herhangi bir hazine çıkarabileceğim bir nokta var mı? Teknik olarak yok sanırım. Bir şey daha balık yakaladık büyük ihtimalle. Aynen. Şunu yiyebiliyorsam bir yiyeyim. Açlığım doysun. Aynen, çok güzel. Kürek yapalım. Kürek. Bunun için odun ve demir lazım. Bol bol odun toplayacağız şimdi. Hatta altınları toplayabiliyorsam altınları da ısıtmaya bırakayım ben en iyisi. Çünkü biliyorsunuz para da ihtiyacımız var. Buğdayımız geldi, çok güzel. Bunları ileride işleyebiliyoruz. Şu anda işleyemiyoruz. O kadar potansiyelimiz yok. Kömür ihtiyacımız var ya. Benim biraz kömür bulmam lazım. Bir balık daha yakaladık ayaküstü, tertemiz. Maden sıkıntımız başladı şimdiden. Kömür üretelim. 3 tane kömür üretelim. Odunlarımızı yakacağız. Yıldırım az daha kafama düşüyordu. <laughs> Yıldırım az daha kafama düşüyordu. Tatsız. Çok tatsız. Direkt ilk bölümden de, yani ilk bölümden demeyelim. İlk dakikalardan diyelim. Çünkü bunun devam edeceğini siz karar vereceksiniz dediğim gibi. Böyle ben oyunları çekiyorum. Yani oynamayı sevdiğim oyunları. Eğer siz derseniz abi bu kanalda da olsun ben onların videosunu çekiyorum demezseniz ben kendim oynuyorum. Yani çok bir şey de aslında kanal için fark etmiyor. Tamamen sizin istediğiniz şeyleri çekiyoruz kanalda. Şimdi kürek için ne demiştik? Demir ve odun lazım. Hatta şu tarifi ekleyelim listeye. Aynen, çok mantıklı olur. Demiri üretelim. 4 tane demir üretebiliyoruz. Bence ben altın yapayım.
Bundan sonra altın ısıtmaya bırakayım. Çünkü farkındasınızdır, ada iki tane ada yetersiz kalıyor. Yeteri kadar spawn olmuyor malzemeler. Bunları biraz arttırabilirsem daha tatlı şeyler olacaktır. Ve acıkma başladı. Tertemiz. O zaman şunları yiyelim. Önce bunlardan yiyeceğim. Ondan sonra turp yiyeceğim. Başlangıç için turp adasının çıkması mükemmel oldu bizim için. Adalar da rastgele spawn oluyor diye biliyorum. Onun için mesela siz benim gibi bu adayı açtığınız zaman sadece burada gördüğünüz pancarlar çıkmayabilir. Emin değilim ama. Şimdi buradan altınları bir çevirelim. 3 tane altın geliyor bize. Hatta bir tane daha fırın yapabilirim birazdan. Çünkü kömür spawn etmem gerekebilir. Bir altından ne kadar para elde ediyorum? O da aslında bizim için önemli. Bakalım 12 para. 50 para istiyor, 80 istiyor, 280 istiyor, 250 para. 50 para yapmamız gerekiyor bizim. Yolumuz belli oldu şimdiden. Ve level 4. Şimdi neyi yükselteceğiz? Şimdi takas pazar açıyor ama zaten paramız yok. Çantama 4 göz daha ve bitki ve şeyden daha fazla experience. Yay açar, ok açar, düşmanları önünde para bırakır. Bu güzel. Bu çok güzel. Ama yayım yok. Ama yayım yok. Yayı nasıl yapıyoruz? Büyük ihtimalle dokuma tezgahı, dikiş makinesi, aynen 4 tane tuğla almam lazım benim. Tuğla için de kömür lazım. Kömür için de odun lazım. Yeteri kadar malzeme çıkmıyor ve yosun çıktı. Şaka mı yapıyorsun? Aa yok, burada yay var. Aa, bunun için pelte bulmam lazım. Bu arada ben bir tane daha fırın yapacağım. Müsaadenizle canlar. Şuraya bir fırın daha çakalım. Neden? Çünkü bu bir işlem yaparken başka bir işlem yaptıramıyorum. Ve yeteri kadar altın elde edemeyeceğiz bu gidişle. Ekleme yapamıyorum değil mi? Yapamıyorum. Altın eksik. <laughs> Şaşırmıyorum artık. Kır bakalım şunu. Hemen şuradan sen de gel. Buna bir tane para çakalım. 2 tane de paramız gelsin. Tuğla yapacağım 4 tane. Şimdilik 3 tane. Bir tane de buradan kömür yapalım. İşlerimizi halletmiş olalım. Kaç param oldu? Lütfen yeteri kadar param olsun. Evet. Şimdi aşağı mı yukarı mı? 80 param. Solundakini açacağım ya. Oo! Slime adası. Slime da spawn oluyor o bölgede. Çok güzel. Köprü için 4 oduna ihtiyacımız var. 4-8 tane odun olsa yetecektir büyük ihtimalle. Bu arada bu oyunda nereye kamera koysam orada bir şey oluyor. Onun için anlayış <laughs> göstermenizi rica ediyorum. Çünkü şu an craft sisteminin üstünde tamamen benim suratım var. Şunları da kıralım. Çok işimize yarayacağını zannetmiyorum ama. 6 tane odunum var. Aa, şunu alırım, XP geliyor ondan beleş. Gel bakalım 9. Sen de gel. Sen de gel. Yosun geliyor. Tatsız. Şimdi çiftçilik, köprü. Aa, solda da spam oldu. Güzel. Hayır. Şöyle tamam. Çok güzel. Aa, anahtar lazım. Anahtarı nasıl yapıyorduk? 2 altına ihtiyacım var. Tamam. 2 tane altını ben hemen bulurum bir. Aynen. Sağda da altın var. Para miktarım sol altta yazıyormuş. Onu yeni fark ettim. Hemen şunları da ısıtalım. Hop, sen nereye geliyorsun? Öl bakayım sen. Şimdi altını bir craft edelim. Buna gene kömür vereceğim. Allah'ım, kömür sıkıntısı yaşıyorum resmen ya. Ve kum geldi. Kumdan da cam yapılıyor. Ve çantam dolu.
Bunu yiyebilirim. Aradan çıksın. Envanter yönetimi sık. Ah, kömür sonunda. Ya bir kömür bu kadar mı değerli olur ya? Gel bakalım. Şimdi sana altın çakalım. Altın. Altın? Yetersiz mi? Yapma. Üzersin beni. Şu anda adada sadece altın spawn olmasını beklememiz gerekiyor. Bir yandan da level kasmış oluyoruz aslında. Çok da bir sıkıntı yok. Altın. Gel bakalım. Envanter dolu değil. Tamam, bu yönden sıkıntı yok. Bir tane altın üretelim. Hatta şöyle yapabiliyorsam şu envanterden kömürü kullanabileceğim bir şey varsa direkt kömürü kullanayım. Demir işlesin. Anahtarımızı yapalım. Anahtar bir tık uzun oluyor. Anahtar bir tık uzun oluyor. Pamuklar alabilirim. Pamuklardan aslında şu dokuma tezgahını yapamıyor muyum ben ya? Ben önce dokuma tezgahı yapayım en iyisi. Aynen. Neden diyeceksiniz? Ya pamuk çıkıyor adada. Belki işimize yarayacak bir şey üretebiliriz. Zırh üretebiliriz. Zırh üretiyor muyduk onu da hatırlamıyorum. İşimize yarayacak bir şey elbet çıkar yani. Kum geldi. Anahtar. Gel bakalım. Hop. Kazanılan XP %20 artar. Çok güzel. Bak bu güzeldi işte. Mesela bundan 5 geliyordu. Gene 5. Aynı verdin. Ben ne anladım? O işten ve acıkmaya başladık. Pancarları yiyebilirim. 70 tane var. Odunları kullanamam. Odunlar bizim için değerli. Bir tane daha kırdık mı? Hallettik işi. Aynen, gel bakalım. İnek. İneklerden deri çıkıyor ama bunları henüz öldürmek istemiyorum. Bizi zarara sokar. Tavuktan da yumurta çıkıyor. Hatta altın yumurta vardı diye hatırlıyorum. Dikiş merkezi. Dikiş merkezinde şöyle ortaya koy ya. Şimdi tam adayı toparlayacak halimiz yok. İplik küçük çanta. Küçük çanta için iplik ve çiçek lazım. O zaman biraz daha pamuk toplamam lazım adada benim. Pamuk gördük mü acımayacağız canlar. 5 level oldum. Çok güzel. Pamukları topluyoruz. Çanta açılacak çünkü. Gel bakayım sen de. Sen de gel. Umarım gamepad'isi çok gelmiyordur. Şimdi levelimiz arttı. O zaman bir experience çakarız. Ve ne çakacağız? Kılıç açılır. Temel hasar 1 artar. Çeliği açar. Cam yapımı yapı inşa ederken XP verir. Ben bir kılıç açayım. Çünkü adaya yaratıklar ufak ufak gelmeye başladı. Ve beni riske sokuyor. Düşmanları öldürdüğünde can yenileme ihtimali. Çok güzel. Şimdi şu demirleri bir ısıtalım. Hatta balığı da ısıtayım. Ki büyük ihtimal balığı eksik bıraktım. Aynen. Yarıya bölmüş olduk sayalım. Buradan biraz daha iplik üretelim. Çiçek eksikti. Biraz çiçek toplayalım. Çiçek lazım bize. Çünkü sırt çantası için çiçeğe ihtiyacımız var. Gel bakalım sen. Dikiş makinesini kullandık. Artık onu bir craft'ına bakmama gerek olduğunu düşünmüyorum ya. Aynen. Bir çiçek. Çanta üretelim. Tertemiz. Balık mı geldi? Kum geldi. Güzel. Altın. Sonunda. Yeni bir ada almak istiyorum çünkü. Bu arada hasarım bir arttığı zaman dikkat ettiniz mi? Biraz daha etrafı rahat kırıyorum sanki. Ha, kılıcı açtık değil mi biz? Kılıcı nasıl yapıyoruz? Aa, full slime'dan istiyor ya. Full slime oynamış oyun. Tamam. Çok güzel. Paramız da geldi. Alamıyoruz değil mi şu an herhangi bir yer? 60 para istiyor. Üretiriz parayı. O yönden bir sıkıntı yok. Gene kömürüm eksik. Şaşırıyoruz mu artık? Tabii ki de hayır. Çantam tıka basıldı. Oğlum yapma ya. Of, çanta doluluğu kadar işkence bir şey yok.
Bunu çıkaracağım. Kömür alacağım. Bunun altını ısıtacağım. Şuradan şu altını bir daha kırayım. Şununla birkaç altın daha ısıtalım. Gel bakalım. Tamam. Gene bir balık. Süper. Çanta dolu ama. Bu sefer çanta dolu. Bu slime'lar işimize yarayacak bizim bayağı ya. Her şey bunlardan yapılıyor arkadaş. Gel bakalım. Hemen sizi şimdi bir paraya çevirelim. Sen de gel. Hop. Zıpladı. Güzel. 60 para oldu neredeyse diyecektim, oldu. Şimdi arazimizi alalım. Burayı mı? Burayı mı? 80'lik alacağım. Oo. Sıkıntılı yer açıldı be. Bu saldırıyor diye biliyorum. Kılıç yapmadan oraya gitmek ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama gideceğiz. Başka çaremiz yok. Açtık. Allah'ım oyunun Türkçemiz ayrı bir nimet ya. Şunu şöyle alalım. Kürek yapamıyoruz zaten şu an. Oraya yol yapmam lazım benim. Köprü. Evet, yolumuzu yaptık. Öldürebilir miyim acaba? Çok canım gitti. Bir anda canım gitti. Burası neresi? Koleksiyon merkezi. Tamam, hatırladım. Müziğe hoş geldin. Koleksiyonun şu an biraz eksik. Paketle doldurmaya yardım etmekten çekinme. Tamamla, her koleksiyon için bir ödül alacaksın. Burada tamamladığımız şeyler için mesela burada ne eksikmiş? Taş eksikmiş, demir eksikmiş, zümrüt eksikmiş. Bunun için tuğla eksik. Bunları tamamladığımız zaman bize ödüller verecek. Bu koleksiyon kısmı tabi. Daha bunun farklı yerleri de var ve çantayı sonunda yaptık. Oh. Envantere 4 göz daha. Bir kılıç yapmak istiyorum ama ben ya. Bir kılıcım eksik benim harbiden. Hop yavaş gel. Bu arada canımızı nasıl dolduruyoruz onu da söyleyeyim. Bazı yemekler can dolduruyor. Mesela balık. Basit. Aşağıda başka yaratık spawn olduysa dalacağım bu arada. Deri çıktığına göre ineği öldürebilirim artık ya. Aynen. Bir level daha atladık. Bu slime'ı indirmek istiyorum. Abi yolumu kapatmış ya. Şaka yapar gibi. Gel bakalım. Şimdi kılıç yapsam mı? Biraz daha slime öldürünce geliyor. Başka ne istiyorsun sen? O 20 demir. Bende de demir. Bende kömür yok, demir yok. Bende full maden kasmam lazım aslında. Hasarımı bir tık daha arttırabilirsem bu arada bayağı verimli bir karakter yaratmış olacağım şimdi. Hemen bir level alalım. Ne level alabiliriz? Savuşturma şansı %15. Gerek yok. Olta, balıkçılık. Balık ağları %50 daha hızlı yakalar. Bana ihtiyacım yok. Çantamı 4 gözlü ayaklar ve bitki. Ver. Ver, envanterde doluluk dışında hiçbir şey istemiyorum şu an. Marangoz açılır. Çiftçilik ve değirmenler açılır. Süper. Şimdi şu slime'ı bir öldürmek istiyorum izninizle. Gel bakalım. Tertemiz. Envantere yer açıldığı için çok sıkıntı değil. Artık her şeyi toplayabiliriz. Yani o yönden bir sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum artık. Bu arada balığı özellikle almıyorum. Çünkü şu an zaten yemeğim var. Önemli bir şey de çıkmıyor. Yani kum çıkıyor, balık çıkıyor. O yüzden envanterde fazla yer kaplası istemiyorum. Onun için böyle bir toplama sergiliyorum. Onları bırakacağım. Bu arada böyle boş boş duracağımızda bir yandan da iplik üretmeye bırakabilirim. Gel bakayım sen iplik üret. Ne kadar üretebiliyorsan üret. Orta boy çanta şu an yapamıyoruzdur büyük ihtimalle. Kömür mükemmel. Bol bol kömür severiz. Demir 8 tane mükemmel. Altın mükemmel. Hayret bak mesela kömürler yetti. Şaşırtıyorsun oyun. Hemen şunları da bir kıralım. 2 XP vermeye başlamış bu arada meyve sebzeler. O bayağı iyi. Bir şeyler yemelisin. Farkındayım canım, farkındayım. Karakter demeden acıktığını fark etmiyorum bu arada.
<laughs> Şu turpları yiyelim. Ya dur ya, yemiş ya. Şu an yemişi kullanmıyoruz. Turp bayağı sağlam doyuruyor açlık. Onu boşuna harcamak istemiyorum. Kürek yapabiliyorsam yapayım. Aynen demir üretiyorum zaten. Gel bakayım. Birazcık odun topladığımı kürek yaparım. Şu gizli yerleri de size de göstermiş olurum hiç olmazsa. Öyle kalmamış olurlar yani. Onlarda işe yarayan bir şey çıkıyor muydu hatırlamıyorum ve 7 level oldu. Çok hızlı level atladık. Beklediğimden hızlı level atladık. Bu sefer demirim yok. <laughs> Ya bir şey de tam olsun, dişimi kıracağım ya. Şimdi altın spawn oluyor bak. Burada hareket eden bir şey var, ne o? Ha, buğdaymış. Level atlayalım. Ne yapalım? Bakalım. Paramız yok. Mahzenleri açar. Depolama olabilir. Depolamayı severiz. Kollu makina. Güzel. Banka açılır. Çok güzel. Bankalar para üretmeye yarıyordu. Aynen. Onlar belli zamanlarda canlar para basıyor. Banka para basmaya yarıyordu. Şimdi hatırladım. Şimdi altınlarımızı alalım. Bak bu sefer çok fazla altın çıktı. Bunları acaba şey çevirsem mi paraya? Vallahi emin de olamadım. Demir. Kömür üretelim ya. Gel. Sen kömür üret. Kömürden sıkıntı yaşıyoruz biraz da. Sen altın üret. Şunlar da para bassın. Yeni bir ada açalım. Yeni ada çok önemli bu oyunda. Bir yerden sonra eğer kilitlendiğinizi hissediyorsanız kesinlikle yeni ada açmanız gerekiyor. O yeni ada açınca zaten oyun tazeleniyor, böyle yepyeni şeyler gelmiş oluyor. Şimdi bakalım sıradaki adamız neymiş? Burayı açalım. Oo, büyücü arazisi geldi. Güzel. Orası doğru hatırlıyorsam kıyafetlerimizi giyebildiğimiz bir mekandı. Ama dediğim gibi oynamadan tam bilemeyiz. Şunu bir öldüreyim. Gel bakayım. Tülük. Tam da senin gibi biri de bekliyordum. Şu küçük zıpçıklardan kazmaları doğal kaynakları sömürüyorlar. Bana iki ateş böceği getir ki onlara... Aa, bunun için şişe üretmemiz lazım. Şişe içinde cam üretmemiz lazım. Bakın şişe burada, cam üreteceğiz, evet. Bak bu görev verdi mesela. Burası ne? Burada biz kıyafetlerimizi değiştirebiliyoruz. Bakalım çantasız olsun. Kanat yok. Fötr şapka, terarya balçığı, çılgın bitkisel elbiseci. Terarya bu olur ya. Şu tatlı. Fötr şapka. <laughs> Çok tatlı gözüktü. Bir de bir yemek yersem çok tatlı olur. Attım mı kazara? Kafamı tüküreyim ben. Gaza gelip attım ya. Neyse. Hallederiz bir şekilde. Canlar ben bu bölümü burada bitireyim. Eğer devamı gelsin diyorsanız zaten devamı gelir. Gelmesin diyorsanız gelmez. Onun için bana aşağıdan lütfen abi bu videonun devamı nerede diye sormayın. Eğer emin olun bir hafta içinde bir şey zaten devamı gelmiyorsa o seri olmayacak. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.